Bugünkü yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün masamızda Ayfer Tunç'un Suzan Defter romanından e, oldukça dikkat çekici kesitler var. Karşımızda hani iç içe geçmiş iki günlük duruyor gibi. Biri hayatının sonlarına yaklaşmış, adını tam bilmediğimiz yaşlı bir adamın, diğeri de e, Derya adında bir kadının kaleminden çıkmış.
Evet.
Bu incelemedeki amacımız aslında bu iki anlatının katmanlarını biraz aralamak. Yani yalnızlık, aile bağları, o hani karmaşık ilişkiler, hafızanın oyunları ve tabii o bitmeyen anlam arayışı gibi derin temaları e, bu kişisel kayıtlardaki ipuçlarını takip ederek keşfedeceğiz.
Kesinlikle.
Özellikle şeye odaklanacağız. Karakterler kendilerini, geçmişlerini nasıl anlatıyorlar, hangi detayları parlatıyorlar, neleri belki de e, bilinçli olarak bulanık bırakıyorlar. Sizin için bu metinlerden en çarpıcı noktaları damıtmaya çalışacağız.
Evet, yani önümüzdeki malzeme hakikaten zengin. İki farklı bakış açısı, iki farklı yalnızlıktan süzülmüş hayat kesitleri. Bir tarafta hani avukatlık bürosunu kapatmış, kızıyla bağı kopmuş, e, dairesini satmaya çalışırken aslında galiba bir yoldaş arayan, hayatını uzun bir sıkıntı diye özetleyen E A diyelim ona.
E A, evet.
Diğer tarafta Derya var. Onun günlüğü bizi daha çok aile dinamiklerine götürüyor. Özellikle abine duyduğu o karmaşık sevgi e, ve o ağabeyin hayatındaki efsanevi aşk Suzan'ın gölgesine çekiyor.
Hı hı.
İşte bu iki anlatı birbirini nasıl besliyor, hangi noktalarda aydınlatıyor, belki de nerede işleri daha da karıştırıyor, bu soruların peşine düşeceğiz biraz.
O zaman ilk anlatıcımızla E A ile başlayalım. Hayatını uzun bir sıkıntı olarak tanımlaması bile e, yeterince çarpıcı zaten.
Evet, çok güçlü bir başlangıç.
Ve günlüğüne başlarken kurduğu o tuhaf pazarlık var ya, bu defter dolunca ölüm gelsin istiyor.
Hı hı. Ama defterin kaç sayfa olduğunu bilmemesi, bu anlaşmaya bile bir belirsizlik, hatta belki bir ironik atıyor, değil mi? Bu umutsuzluk mu sizce yoksa hayata tutunmanın başka bir yolu mu? Ne dersiniz?
Bence ikisi de var gibi, hem bir e, teslimiyet hali hem de farkında olmadan bir erteleme mekanizması sanki. Yazmak onun için zamanı doldurmak, o uzun sıkıntıyı oyalamak için bir eylem aslında. Altı ay önce bürosunu kapatmış olması, kızı Bilge'yi ne zaman gördüğünü hatırlamaması, zaman zaman hala bürosuna gitmek üzere evden çıkması.
Evet, o detay çok ilginç.
Bunlar rutini kaybolmuş şey, zaman ve mekan algısı sarsılmış bir zihnin işaretleri gibi. Hayatın dışına itilmiş hissediyor kendini ama bir yandan da o boşluğu dolduracak yeni bir anlam bulamıyor. Yazmak belki de bu boşlukta bir ses çıkarma çabası sadece. Aile geçmişine baktığımızda da bu sıkıntının kökleri daha derinde sanki. doksan iki yaşında ölen, belki de intihar etmiş dedesi. Hayatı boş, içeriksiz bir sıkıntı olarak tanımlaması, Sanki bu duygu durumu nesilden nesile aktarılıyor gibi bir his var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bir miras gibi adeta. Özellikle baba figürü çok travmatik çizilmiş romanda. Annesine duyduğu karşılıksız aşkı öfkeye dönüştüren, bunu gizlemek için sürekli dışarıda meşguliyetler yaratan.
İkinci bir hayat resmen.
Evet, adeta ikinci bir hayat yaşayan ve bunu yaparken ardında sürekli kanıtlar bırakan bir adam. Yani bu durumun yarattığı güvensizlik ve gerilim ortamını siz de hayal edebiliyorsunuzdur.
Hı hı.
Anne ise tam bir zıt kutup. Tunçtan dökülmüş melek heykeli gibi sessiz, içine kapanık, duygusal olarak ulaşılmaz biri. Yani sevgisizliğin ve iletişimsizliğin hakim olduğu bir aile portresi çıkıyor karşımıza. Bu miras, E A'nın bugünkü yalnızlığını ve insanlarla ilişki kurma biçimini nasıl etkilemiş olabilir? İşte burası çok önemli bence.
Bu etkiyi e, galiba abileriyle olan ilişkisinde de görüyoruz. E A var, hiç evlenmemiş, emekliliğinde bir kahvehaneyi mesken tutmuş. Diğeri Z A ise ailesi tarafından işgal altında bir hayat sürüyor gibi anlatılıyor.
Evet, evet.
Miras paylaşımı gibi maddi konular bile böyle çok mesafeli, duygusuz anlatılıyor. Sanki E A, ailesinin her bir üyesinden farklı bir yalnızlık devralmış gibi.
Aynen öyle. Herkes kendi kabuğuna çekilmiş, kendi sıkıntısıyla baş başa kalmış adeta. İletişimsizlik bir aile geleneği haline gelmiş sanki. İşte tam bu noktada E A A'nin o dairesini satma kararı devreye giriyor. Bu sadece maddi bir ihtiyaç mı yoksa e, bilinç altında bir yardım çağrısı, bir temas kurma arzusu mu acaba?
İlginç bir nokta bu, evet. Çünkü daireyi satma süreci onun için tam bir sosyal deney alanına dönüşüyor resmen. İlanı veriyor ve potansiyel alıcılarla görüşmeye başlıyor. Lale Hanım, Itır Hanım, Keriman Hanım.
Bir sürü isim geçiyor.
Evet, bu karşılaşmalar kısa, yüzeysel ve genellikle E A A için sinir bozucu oluyor. Özellikle erkek alıcılarla hiç konuşmak istemiyor. Onları hemen başından savuyor. Sanki aradığı şey bir alıcıdan çok daha fazlası gibi.
Tam da öyle. Bu görüşmeler onun insanlara karşı geliştirdiği savunma mekanizmalarını ve aynı zamanda hani derinlerdeki beklentisini gösteriyor bence. Erkekleri reddetmesi belki de babasıyla olan o sorunlu ilişkisinin bir yansıması olabilir. Kadınlarla ise daha çok ilgileniyor gibi ama onlarda da aradığını bulamıyor. Ta ki Suzan Hanım kimliğiyle Derya kapısını çalana kadar.
Evet, Derya'nın gelişi bir dönüm noktası oluyor E A'nın günlüğünde. Onun diğerlerinden farklı olduğunu hemen seziyor. Özellikle Derya'nın kimsenin dikkatini çekmeyen o arka bahçedeki manolya ağacını fark etmesi ve ona değer vermesi E A için adeta bir mucize.
Bu detay neden bu kadar önemli sizce?
Manolya ağacı, E A'nın belki de kendi iç dünyasının hani kimsenin fark etmediği güzelliklerinin bir sembolü gibi. Derya'nın bunu görmesi, E A'nın ruhunun derinliklerine dokunması anlamına geliyor bence. Sadece eve değil, E A'nın kendisine de bakan biriyle karşılaştığını hissediyor.
Hmm.
Derya'nın yüzünü zengin, yani yaşanmışlıklarla dolu bulması da bu yüzden. Sıradanlığın ötesinde bir derinlik arıyor ve Derya'da bunun izlerini görüyor sanki.
Derya'nın evi alamayacağını ama ilandaki o dünyaya uçsuz bucaksız bir pencereden bakıyor ifadesi için geldiğini söylemesi de bu bağı güçlendiriyor. Yani bu itiraf sahtelikten uzak, beklenmedik bir samimiyet taşıyor.
Kesinlikle.
E, onun gitmesini istemiyor ve o an fark ediyor ki aslında aradığı şey bir zaman ortaklığı, bir arkadaş.
Tam olarak bu. Bu karşılaşma E A'nın o yalnızlığının zırhını deliyor adeta. Derya gittikten sonra hissettiği boşluk hissi çok gerçek. Bu yani sadece bir daire satma hikayesi değil aslında. Aynı zamanda yaşlılık da hayatın son demlerinde kurulan beklenmedik bir bağın, bir umudun filizlenmesi belki de. Ama tabii günlüğünün sonlarına doğru o varoluşsal sorgulamalar tekrar ağır basıyor. Hayatının anlamsızlığı bir iz bırakıp bırakmadığı.
Evet, o kısım çok etkileyici.
Bir saman çöpünün hayatı kadar anlamsız buluyor kendi varlığını. Bu, modern insanın o kalıcı bir eser bırakma, hatırlanma arzusuyla yüzleşmesi gibi de okunabilir. Mezar taşının yeterli bir iz olup olmadığı sorusu bu çaresizliği çok iyi özetliyor bence.
E A'nın bu içe dönük geçmişle hesaplaşan ve bir parçada umut arayan dünyasından sonra şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yani Derya'nın kendi fırtınalı iç dünyasına ve onun Suzan defterine kulak verelim. Bakalım aynı olaylar ve benzer temalar onun gözünden nasıl görünüyor? Derya da kendi günlüğüne bir boşluk hissiyle başlıyor, değil mi?
Evet, Derya'nın da temel motivasyonu bir tür sıkışmışlık ve anlam arayışı aslında. Daha önceki günlük tutma girişimlerini anlatması ilginç bence. Kıbrıs Savaşı, on iki Eylül sonrası, ağabeyi hapisteyken hepsi önemli dönüm noktaları ama yazdıklarını hep yakmış.
Evet, yakmış.
Sanki geçmişi kaydetmek yerine yok etmeyi tercih etmiş gibi. Bu defa yazdıklarının kalıcı olmasını, bir anlamı olmasını umuyor. Bu da onun için bir dönüm noktası arayışını gösteriyor sanki.
Derya'nın anlatısının kalbinde ise yani tartışmasız bir şekilde A B'yi E N A var. Ona duyduğu duygu çok katmanlı.
Geçmişteki o devrimci kimliğine, kahramanlığına duyulan büyük bir hayranlık ve hatta aşk ama şimdiki sıradanlaşmış, belki de yozlaşmış haliyle yaşadığı derin bir hayal kırıklığı ve öfke.
Müthiş bir çelişki var orada.
Hayatıma giren tek erkek, ruhuma en çok sokulan erkek diyor ama şimdiki haline tahammül edemediğini de itiraf ediyor. Bu çelişki onun bütün anlatısına sinmiş durumda resmen.
Borabi figürü üzerinden aslında yine aile dinamiklerine dönüyoruz. Ama bu kez Derya'nın filtresinden geçiyor her şey. Babasının gizli hayatı, nikahsız karısı ve oğlu Ali Ahmet'in varlığı, babaannesinin duvar gibi ketumluğu, annesini hiç hatırlayamamanın yarattığı boşluk.
Evet.
Bunlar Derya'nın kimliğini ve ilişkilerini derinden etkileyen travmalar. Mekanlar da burada çok önemli. Yunus'taki çocukluk evi, anıların ve belki de masumiyetin mekanı. Sonra taşındıkları Bahariye'deki ev ise sonradan öğrenilen acı bir gerçekle babasının ihanetinin sembolüne dönüşüyor. Geçmişin hayaletleri Derya'nın bugününde de dolaşıyor sürekli.
Ve tabii ki abinin Suzan'la yaşadığı o büyük aşk. Derya bu aşkın hem tanığı hem de bir parçası olmuş sanki. Günlüğünde kendi rolünü sürekli sorguluyor. Bu aşkı kolaylaştıran mıydı yoksa farkında olmadan engelleyen, kıskanan üçüncü kişi mi?
Hmm, o sorgulama çok belirgin.
Suzan'a karşı hisleri de karmaşık. Hem bir sevgi, bir hayranlık var, hem de gizli bir rekabet seziliyor sanki. Özellikle Suzan'ın ağabeyi için çektiği çilelere, o cezaevi kapılarında bekleyişine tanıklık etmesi bu ilişkiyi onun için daha da kişisel kılıyor.
Bu tanıklık Derya'nın kendi aşk ve ilişki algısını da şekillendirmiş olabilir tabii. Belki de ağabeyinin yaşadığı o tutkulu aşkın bir benzerini arıyor ya da tam tersine o tür bir aşkın yıkıcılığından korkuyor. İşte bu içsel çatışmalarla boğuşurken Ekmel Bey'in satılık ev ilanıyla karşılaşıyor. Bu karşılaşma tamamen bir tesadüf mü sizce yoksa bilinçaltı bir arayışın sonucu mu?
İşte bu ilginç bir soru. Can sıkıntısından vakit geçirmek için aradığını söylüyor ama Ekmel Bey'in dairesine giderken kendini Suzan Hanım olarak tanıtması. Bu tesadüf olamayacak kadar manidar değil mi? Neden Suzan adını kullanıyor? Abinin aşkının gölgesinden çıkamıyor mu? Yoksa o kimliğe bürünerek farklı bir role mi soyunuyor? Ne dersiniz?
Bu romanın kilit noktalarından biri bence de. Belki de Suzan kimliği Derya'ya normalde kuramayacağı bir yakınlığı, açamayacağı bir kapıyı açma cesareti veriyor. Ekmel Bey'in kişiliği ve evi onu etkiliyor, orada kendi yalnızlığının, kendi arayışının bir yansımasını buluyor olabilir.
Olabilir.
Ve Ekmel Bey'den gelen o sıra dışı teklif, aşıktaşlık değil arkadaşlık, parayla satın alınacak bir yoldaşlık. Bu teklif Derya'yı bayağı bir sarsıyor.
Evet, bu teklif üzerine uzun uzun düşünüyor. Kendi yalnızlığıyla Ekmel Bey'in yalnızlığı arasında bir köprü kuruyor. Parayla arkadaşlık etme fikri ona ters gelse de Ekmel Bey'le konuşma ihtiyacını da hissediyor.
Gelirim ama para almam demesi aslında ikisinin de aradığı şeyin maddi değil, insani bir bağ olduğunu gösteriyor. Bu noktadan sonra ilişkileri farklı bir boyuta taşınıyor sanki.
Aynen öyle. Derya, Ekmel Bey'e kendi hayatından ziyade ağabeyi N A ve Suzan'ın hikayesini anlatmaya başlıyor. Bu anlatı süreci Derya için çok katmanlı bir deneyime dönüşüyor. Bir yandan Suzan olmak, onun ağzından konuşmak onu coşturuyor, ona bir güç veriyor gibi. Ama diğer yandan o hikayeyi yeniden yaşamak, özellikle acı dolu anları hatırlamak içini yakıyor. Yani anlatı hem bir tür terapi hem de bir tür işkenceye dönüşüyor adeta onun için.
Anlattığı hikayeler arasında özellikle bazıları çok canlı ve etkileyici. Abisiyle Suzan'ın ilk tanışmaları, gizli buluşmaları, mektuplaşmaları, kendisinin bu süreçteki arabulucu rolü, babaannenin ilişkiye karşı katı tutumu, abisinin hapis yılları ve tabii ki o meşhur karlı gece. Bu sahneyi biraz daha açabilir miyiz? Anlatıdaki önemi nedir sizce?
O karlı gece sahnesi, Derya'nın hikayedeki konumunu ve o duygusal çıkmazını kristalize eden bir an bence. Çok güçlü bir sahne. Soğuk, derme çatma bir hücre evi. Ortada dar bir yatakta yatan ağabeyi. Yatağın bir yanında Derya, diğer yanında Suzan.
Hı hı.
Suzan'ın gece ağabeyine sokulması ve Derya'nın payına düşen tek şeyin, ağabeyinin belki de yarı uykuda, hani kime uzattığını bilmeden yüzünü aşkla okşayan bir el olması. Bu, Derya'nın o aşk üçgenindeki üçüncü kişi olma halini, dışlanmışlığını, görünmezliğini çok somut bir şekilde resmediyor.
Çok acı.
O sessiz ağlayışı yıllarca içinde birikmiş bir acının ifadesi gibi. Yazar kelimelerle adeta o anın fotoğrafını çekiyor ve okuyucuyu da o soğuk odaya, o gerilimli atmosfere taşıyor.
Bu geçmiş anlatıları sürerken Derya'nın şimdiki hayatındaki gerilimler de günlüğüne sızıyor tabii. Maddi sıkıntılar, işsizlik, miras kalan o Yunus'taki evi satma konusunda ağabeyiyle yaşadığı anlaşmazlık, özellikle ağabeyinin yeni ailesiyle eşi Tülay ve onun kardeşi Tuncay'la kurduğu o yapay ve gergin ilişki dikkat çekici. Pazar günü gittikleri kebapçıdaki sahne bu birikmiş gerilimin patlama noktası oluyor adeta.
Evet, o kebapçı sahnesi çok kritik. Derya, masadaki o zoraki nezaketi, o sahte dengeyi Suzan'ın adını anarak tuzla buz ediyor resmen. Ağabeyle yıllar sonra ilk defa bu kadar açık bir şekilde yüzleşiyor.
Evet, büyük bir yüzleşme.
Ağabeyinin geçmişteki büyük aşkını küçümsemesine, gençlik hatası demesine isyan ediyor. Bu patlama sadece o anki duruma değil, yıllardır bastırdığı hayal kırıklığına, öfkeye ve belki de kendi yaşayamadığı şeylere bir tepki aslında.
Geçmişin şimdiki zaman üzerindeki etkisinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha görüyoruz orada.
Ağabeyisine karşı hissettiği o ikircikli duygu. Hani bir zamanların kahramanına duyulan hayranlık ve şimdiki haline duyulan öfke burada zirveye ulaşıyor. Ağabeyinin Türkmenistan'a gidip değiştikten sonra Suzan'a yazdığı o kısa, duygusuz "Beni unut" mektubu. Derya içinde bir ihanet aslında.
Evet, onu da yer alıyor.
Yıllar sonra ağabeyinin yaptığı o itiraf da çok önemli. Suzan beni kaldırabileceğimden çok daha fazla sevdi. Ezildim. Bu itirafa Derya'nın verdiği yanıt ise daha da çarpıcı. Suzan bizi ezdi. Kaldıramadık.
O bizi ifadesi gerçekten kilit, çok önemli. Sadece ağabeyini değil, kendisini de o büyük aşkın gölgesinde, onun ağırlığı altında ezilmiş hissediyor. Belki de Suzan'ın aşkı sadece ağabeyini değil, Derya'nın kendi hayatını, kendi potansiyelini de gölgede bırakmıştı. Kim bilir? Bu itiraf ve tepki, Derya'nın geçmişi ve kendi rolünü yeniden yorumlama çabası olarak okunabilir. Acaba Derya, Ekmel Bey'e bu hikayeyi anlatırken sadece geçmişi aktarmakla kalmıyor, aynı zamanda bu ezilme hissiyle de mi hesaplaşıyor? Bu da bir soru işareti.
İki günlüğü yan yana koyduğumuzda bariz bağlantılar hemen göze çarpıyor tabii. E A'nın satılık dairesi iki anlatının kesişim noktası oluyor. Ve tabii ki Suzan ismi. Derya'nın bu ismi kullanması tamamen rastlantısal mı yoksa bilinçli bir tercih mi? Bu soru hala havada asılı duruyor gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Belki de cevabı o kadar da önemli değildir, ne dersiniz?
Bence bu sorunun kesin bir cevabı olmamasında bir güzellik var. Okuyucunun yorumuna açık bırakılmış. Ama ismin ötesinde daha derin bir bağ var bence. Yalnızlık. Her iki karakter de kendi kabuklarında derin bir yalnızlık yaşıyor ve bu durumdan çıkmak için oldukça sıra dışı, hatta tuhaf sayılabilecek yollar deniyorlar.
Evet, yöntemler ilginç.
Hı hı. Evini satma bahanesiyle insanları hayatına sokmaya çalışıyor, Derya ise başka bir kimliğe bürünüp hiç tanımadığı bir adamla derin bir sohbete giriyor. Bu durum modern toplumdaki bireylerin hem birbirine duyduğu özlemi hem de aynı zamanda kurduğu duvarları, o yabancılaşmayı çok etkili bir şekilde gösteriyor bence.
Aile mirasının ağırlığı da bir diğer ortak tema, kesinlikle. Her iki karakterin de sırtında geçmişten gelen yükler var. Travmalar, sevgisizlik, iletişimsizlik, nesilden nesile aktarılan o uzun sıkıntılar ya da Derya'nın deyimiyle aşk lanetleri.
Hı hı.
Özellikle baba figürlerinin her iki anlatıda da sorunlu olması ve karakterlerin bugünkü yaralarını derinleştirmesi dikkat çekici. Sanki karakterler ailelerinden devraldıkları bu duygusal harabelerin içinde kendi yollarını bulmaya çalışıyorlar gibi.
Kesinlikle. Bu noktada hafıza ve anlatının rolü de ön plana çıkıyor tabii.
Eyazi, günlüğü bir tür kişisel arkeoloji gibi kullanıyor, geçmişin enkazında anlam kırıntıları arıyor. Derya ise daha aktif bir rol üstleniyor. Geçmişi hem kendi geçmişine hem de Suzan'ınkini Ekmel Bey'e anlatırken adeta yeniden yaratıyor. Yeniden kurguluyor, belki de sahipleniyor.
Evet, o anlatma eylemi çok dönüştürücü onun için.
Aynen. Anlattığı hikayeler onu hem canlandırıyor hem de yaralıyor. Bu durum bize şunu sorgulatıyor. Anılarımız ne kadar güvenilir? Anlatarak geçmişi değiştirebilir miyiz yoksa sadece kendimizi mi kandırırız? Bu sorular hep akılda kalıyor.
Aşka bakış açıları da çok farklı iki karakterin. Ena'nın dünyasında aşk ya hiç yok ya da babasının o takıntılı, karşılıksız tutkusu gibi hastalıklı bir formda beliriyor. Kendi ilişkileri sönük, iz bırakmamış.
Çok silik.
Derya'nın anlatısındaysa aşk merkezde duruyor ama o da yoğun, yakıcı, sınırları zorlayan, hatta Nena'nın durumunda olduğu gibi altında ezilip kaçılan bir güç. Aşk bu romanda hem karakterleri hayata bağlayan bir tutamak hem de onları tüketen bir yangın gibi sanki. Varoluşun hem kanıtı hem de yükü olabiliyor aynı anda.
Güzel bir özet oldu bu.
Suzan Defter'den incelediğimiz bu kesitler bize insan ruhunun karanlık ve karmaşık koridorlarında bir gezinti sundu diyebiliriz. Yalnızlığın o kemirgen sessizliği, aile bağlarının görünmez ama güçlü düğümleri, hafızanın seçiciliği ve anlam arayışının o dinmeyen sancısı hepsi bu iki günlüğün sayfalarında canlı bir şekilde karşımıza çıktı. Karakterlerin iç sesleri, pişmanlıkları, özlemleri ve dile getiremedikleriyle yüzleştik biraz.
Günlük formatının samimiyeti bu içsel çatışmaları, çelişkileri ve karakterlerin kendileriyle bazen de kendilerinden kaçarak yüzleşmelerini çok doğrudan hissetmemizi sağladı. Evet, özellikle Derya'nın durumu çok katmanlı, başka birinin kimliğiyle başkasının hikayesini anlatırken aslında en çok kendi içini döküyor, kendi kimliğini arıyor. Bu da bizi kimlik, gerçeklik ve anlatının gücü üzerine düşünmeye itiyor ister istemez. Anlattığımız hikayeler bizi ne kadar tanımlar? Başkasının hikayesini anlatmak, kendi hikayemizden kaçmak mıdır yoksa onu anlamanın bir yolu mu? Zor sorular.
Peki, bu zengin metin üzerine yaptığımız bu sohbetten sonra sizin aklınızda hangi düşünce dönüyor? Belki de şu soruyu kendinize sorabilirsiniz. Geçmişimizle, anılarımızla ve onlara anlatma biçimimizle nasıl bir ilişki kuruyoruz? Anlatmak geçmişin yükünü hafifletir mi, yoksa onu bugüne taşıyarak bizi daha mı çok hapseder?
Hmm.
Yeni bir yanılsama mı olur? Bu soruların cevapları belki de her birimiz için farklıdır. İşte bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz.